Merhaba arkadaşlar. Uzun zaman oldu vlog çekmeyeli. Finallerim, finansal durumlarım falan fişman yüzünden vlog çekememiştim. Bugün sonunda finansal durum biraz halloldu. Finaller daha bitmedi ama zaman buldum şu anda. Çekim yapacağım. Bugün bu benim yaşadığım kentteki Miyazaki'deki başka bir ilçeye gideceğiz. Nichinan ilçesine. İlçe? Evet, Nichinan şehrine gideceğiz. Orada hani kırsal şehirlerde artık, yani Japonya'da şehirlerde ne yapılacağı herkes biliyor zaten, yani şey meraklılar yani herkes değil de neyse. Bu kırsal şehirlerde ne yapılabileceğini anlatacağım. Yani ne ne yapıl ne gezeceğiz işte ya. <laughs> Ne an ben ne ne anlatacağım, ne şey yapacağım işte, gezeceğiz. Kamerayı alacağım falan. Hiç yalan yok. Ben ben gezeceğim, siz izleyeceksiniz, evet. Cool. Tren istasyonuna doğru gidiyorum şu anda. İstikametimiz olan Nichinan'a giderken trenle gideceğim. Bu trenlerin içinde de çok çeşitleri var hani trenlerin. Ama bugün bu kırsal şehirlere, her kırsal şehirde olmuyor tabii de, bazı şehirlerde, benim şehrim var ya, bazı turistik şehirlerde olan bu gezi trenlerinden birine bineceğim. Bu gezi treninin olayı nedir? Tren normalde ekstra para vererek daha hızlı bir trene binersiniz yani, ama bu gezi trenlerinin olay ayrı oluyor. Daha yavaş gidiyorlar. Niye daha yavaş gidiyorlar? Çünkü etrafı daha iyi görün diye. Manzaranın tadını çıkartın diye. Bunun amacı nedir? Şehirlerden bu küçük şehirlere, kırsal şehirlere, daha turistik olan şehirlere insan getir götür yapmak. Yaparken de hani gezdirmek işte insanları. Böylece hem trene binmiş oluyorlar hem de gittikleri küçük şehirlerde alışveriş yaparak oranın ekonomisini döndürüyorlar. Hani küçük şehirler şu anda Japonya'da e, insan açısından, insan gücü açısından çok kötü bir durumda. Çünkü çocuk yok. Küçük şehirlerde aa, göç yapıyorlar. Tokyo'ya to- falan doğru, büyük şehirlere doğru. İnsanlar Tokyo'da çocuk az yapıyorlar. Burada çocuk yapıp Tokyo'ya gittikleri için burada çocuk kalmıyor. Ve böyle eğlence mekanları yaparak yaz tatilinde insanların gidip gelmesini sağlayıp para düşürüyorlar. Evet, bineceğimiz tren yaklaşıyor şu anda. Tren şu şekil, sadece iki vagon halinde geliyor ve gördüğünüz gibi odundan, böyle ağaçtan yapılmış gibi gözüküyor ama değil. Yani kaplama diyelim daha doğrusu. Neyse, içeride görüşürüz. Evet, şu an trenin içi bu şekilde abi. Bayağı odundan, ahşaptan yapılmış bir şey. Şu çerçeveleri falan da görüyorsunuz. Ahşap temalı bir tren
皆様おはようございます。この列車はゆったりとした開放的な空間で、車内のシートやインテリアは地元原産のウイスキーをふんだんに使用し、ぬくもりと安らぎを感じさせてくれます。リラックスしながら車内でのひとときをお楽しみください。
はい、すいません、お願いします。Mangomuz geldi abi şöyle. İçine dolduruyoruz bu şekilde. Çok güzel mango koktu ya. Manzaranın tadını çıkartıyoruz bu şekilde. Gerçi şu an manzara yok ama. Güzel. Mangoyu hissediyorsunuz yani ya.
I can't seem to put into words. You take my breath away every time, and you know just what he keeps to say. Lick him up and chase my fears away. Ever stand by his my S P. The legends for the star. And I am always there for you, no matter what we going through.
Evet, trenden iniş yaptık şu anda. Yani güzel, bayağı eğlendim. Güzel bir trendi. Şimdi otobüse bineceğiz. Hangi otobüs derseniz? Şu otobüse bir kere bilet alıyorsunuz sadece beş yüz yene ve bir günlük tüm bu, bu yoldaki seferlere binebiliyorsunuz. Öyle bir otobüs var. Tam şu bu tren, az önce bindiğim tren için ayarlanmış bir tren. Pardon, otobüs. Oradaki yolcuları, ona binen yolcuları alıyor. Bu otobüs geliyor ve şey yapıyor, bizi gezdiriyor gibi bir şey. Yoksa normalde yani günde sadece mesela bir beş altı tane otobüs geliyor buraya. Yani o biraz sıkıntılı. Otobüsü beklemeye koyacağım. Şu an saat on iki. Yani on bir kırk beş ama on iki diyelim, yuvarlayalım. Ee, öğle yemeği yemeye gideceğim. Evet, mekana varıncaya kadar görüşürüz. Bye bye. Ben gittim hadi. Ben gittim. Gittim, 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 geldim. Evet. Öğle yemeğini yiyeceğimiz yer burası. Şurada bir tane bina var. Oraya <clears throat> doğru gideceğim. Şöyle görüyorsunuz. Deniz manzaralı. Ama dikkat ettiyseniz pek sahil yok böyle, hani sarı kumlu falan. Sanırım ilk vlogumda da anlatmıştım. Bu sarı kumlu e, sahiller pek yok burada Japonya'da. Yani hiç görmedim ben. Hani Genelde dışarıdan getiriyorlar çünkü kumları. Yani yurt dışından falan ithal ediyorlar. Kum yani. Kum, bildiğin kum ithal ediyorlar. İthal? İhracat bilmiyorum ne, neyse işte her boktu. Her neyse işte ondan yaptıkları için genelde olmuyor. Sarı kum burada. Buranın manzarası çok güzel ya. Hakikaten. Yani kalabalık olmadığını düşündüğüm için buraya geldim. Yoksa öbür bir tane alternatifim vardı. Ama oraya girmek için üç saat falan <laughs> bekliyormuşsun. Ben pek mantıklı bulmadım onu. üç saat bekleyeceğimize bir yerde yeriz gideriz. Değil mi? Beklemeye ne gerek var dedim. İşte böyle bir yer burası da. Bu manzaraya bakarak yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Aa, yukarıda bir şey var. Oraya gitmek istemiyorum. Çok sıcak. <laughs> Neyse restoranda bir şey söyleyeyim. Ve evet, yemeğimiz geldi. Manzaramız hazır abi. O uzun ya, şu şifaya bir bak ya. Bu balık üstü pilav. Ne? Pilav üstü balık. Çiğ balık. Şu da çorbamız abi. Çok güzel. Bunlar da yancıları. Oy kuzum ya. Oy kuzum. Şu, şu manzaraya bir bak hele ya. Ay anam vay ya. Şuna bir bak ya. Manzarayla yemek vakti. Balıklar da şu şekilde. Soya sosunu üstüne döküyoruz şu şeyin pilav üstü. Sonra da balıkla beraber yiyoruz. Bu balık burada tutulmuş. Bu denizde tutulmuş bir balık. Yani bayağı taze olması lazım, bilmiyorum. Hmm. Hmm. Hmm, müthiş. Çok iyi lan, hakikaten çok güzel. Şu wasabi ile beraber deneyeceğim. Hmm. Acı ama çok güzel. Soya sosunun tatlı, biraz şekerli bir tadı var. Biraz şekerli, biraz tuzlu. Balıklar da bayağı taze. Balığı yerken anlıyorsunuz taze olduğunu. Bayağı güzel. Bu yemek toplam bin iki yüz yen tuttu. Evet, şimdi şu dondurma. Gene kurabiye var ve altta da mango parçacıklar var. Bu, bura, de-, dediğim gibi işte bu buranın olayı mango zaten. Her şeyi mangolu yapıyorlar o yüzden. Mangolu dondurma. Hmm. Ben bunu yiyeyim bitireyim. Öbür yerlere devam edelim.
No way to turn back now. That choice we must take.
Dağın üstünden indik. Şu anda denize bayağı yakın bir yerdeyiz. Evet, gemiye bineceğiz. Gezi gemisi. İlk defa biniyorum. Bu gemiye ilk defa biniyorum. Kişi başı iki bin iki yüz yen abi burası da. Bak şu an geliyor, orada turuncu bir gemi var. Onunla gezeceğiz buraları. Görünürde normal bir gemi ama onun çok ayrı bir, çok küçük bir e, özelliği var. Onu da sizinle beraber gösteririm. Böyle küçük, ya burası turistik bir kasaba. Ee, hani bayağı nüfusu falan az olsa da böyle turizmle insan çekip oradan kazançlarını, yaşamlarını sağlıyorlar. Ve bence bunu çok güzel de başarıyorlar. Hani ben buraya geldim, bayağı eğleniyorum şu anda. Yani gerçekten küçük bir şehir olsa bile. Ama tabii bu turizm insanların temelli kalmasına yaramıyor. O da ayrı bir şey. Bu geminin biletlerini aldığım yerde tuhaf bir şey buldum. Şunu şuraya iki yüzden koyuyorsun böyle. <laughs> Şöyle bir şey çıkıyor. Bu sigara yani yanıyor gibi gözüküyor ama şimdi normal oyuncak sigaralar vardı eskiden. Oh, işte bu sigara. Bunu ağzıma sokuyorum. Üfürünce de duman çıkıyor. <laughs> Ben buna iki yüz lira verdim. iki yüz yen verdim. <laughs> Sonra niye param yok? Niye fakirim? Evet, buna para verdim. İki tane bunu alırsın Japonya'da. Bir tane sanırım ucuz sigara alabiliyorsun. Ucuz yani. Ama üç tane alırsan da bir tane düzgün alırsın, parlament falan, bilmiyorum. Sigara içmediğim için pek. Eh, nasılsınız gençler? Böyle de bir şey. Ben buna niye iki yüz yen verdim acaba? <laughs> Bilmiyorum, ben niye verdim lan buna iki yüz yen? <laughs> Dışarıdan bakınca, hani o resme bakınca çok mantıklı geliyordu. Ulan çok değişik bir şeymiş falan. Gerçekten alınca bir ayrı geldi ya. Ayrı bir tuhaf hissediyorum şu an. Kendimi enayi hissediyorum. Ya. Lan çocuklar bunu alıyor abi. Sigaraya özeniyorlar amına koyayım. Hani şaka maka okey de şaka için alıyorlar bunu çocuklar genel işte. Bak anne sigara içiyorum ühü diye hani. <laughs> Ondan başka bir boka yaramıyor ama. Gitsin iki yüz sene düzgün şeyler alsın. Not defteri alsın falan demiyorum ben hani. Şeker meker alsın, daha iyi harcar parasını.
<laughs> Evet, bineceğim gemi de orada. Şu gemi. Normal bir gemi. Ama küçük bir sırrı var bunun işte. <sighs> Ama rüzgar var. Şu an sıcak ama rüzgar olduğu için biraz bastırıyor hani sıcaklığını. Bayağı güzel bir yer ya burası. Hani az önce şu dağın üstündeydik, tepesindeydik. Şu anda zaten denizi gezeceğiz. Hem dağ hem denizi gezmiş olacağız. Ben bunu önceden ayarlamamıştım. Aslında buradan e, bir tane Moai şeyi var böyle. Heykellerin olduğu yer vardı. Oraya gidecektim ama oraya önceden gitmiştim bir kere. Hani size tanıtmak için gidecektim. Ama dedim ben oraya zaten gitmişim. Hani bugün geziyorum. Hiç gitmediğim yerlere. Hiç gitmediğim yerleri gezsem daha iyi olmaz mı dedim. Öyle yaptım. Öyle yapacağım yani. Ya ben bu sene zaten mezun oluyorum bu Miyazaki şehrinden. Burada olmayacağım ben bu öbür sene. O yüzden keyfini çıkaracağım ben buranın son bir senemde. Keyfini çıkarıp gezmek istiyorum olabildiğince. Yani hayatımda sanırım bir, bir daha buraya gelmeyeceğim. Çok büyük bir ihtimalle. Bu ben burayı son görüşüm olacak. Ben öyle deyince çok tuhaf hissediyorum ya. Burayı benim son görüşüm. Bugün ve benim hayatımda hatta. Wow. Hani vlog çekmemin böyle bir amacı da var tabii. Türkçeyi unutmamak falan. Bunları geçtik zaten. Bunlar ilk başında da söylemiştim ama hayatta her şey sadece bir kere oluyor ya. Her yaşadığın şey bir kere oluyor sadece. Bunu da videoya alıp çekmek, insanlarla paylaşmak. Zamanı gelince ben bizzat kendim o videoları izlemek. Yani hiçbir kayıt olmamasından daha iyi bir şey bu tabii. beş yüz sigara <laughs> için. Bu nasıl bir şey? <laughs> Biliyorsunuz yaz sıcak. Rüzgar var şu anda. Ben o kadar sıcaklığı hissetmiyorum ama Türkiye'de yanıyormuş şu anda. kırk derece. otuz beş falan fişman. Türkiye yanıyor yani şu anda. Benim duyduğum bilgilere göre Türkiye yanıyor. Ekonomisi de yanıyor. <laughs> Bütün dünyada şu an sıcak yani hava. Evet, geminin içinde çok fazla insan olduğundan hani sesimi çıkartıp e, konuşmak istemedim. Yani bir etrafta çok fazla insan vardı, bir de herkes konuşuyordu. O yüzden sesimin pek duyulmayacağını düşündüm. O yüzden sonradan çekiyorum sesimi. Denize çöp atmayın yazısı asmışlar buraya. Bin yenden fazla. Bin yen diyorum pardon. Ee, ya bir sürü para işte. <laughs> Eğer çöp atarsanız bayağı bir para ödemek zorundasınız yazmışlar. Ee, orada görüyorsunuz gemi var. Çünkü burası e, az önce yediğim hani lav üstü balıkta gördüğünüz gibi burada balık tutuluyor bayağı. Yaygın bir şekilde balık tutuluyor. O yüzden balıkçı teknelerini de görebiliyorsunuz. Hani bu büyük gemilerle e, balık tutuyorlar burada.
Şimdi bu karşınızda gördüğünüz ada, e, Büyük Ada. İsmi Büyük Ada direkt. Oshima deniyor. Büyük Ada. Aslında içinde de bir sürü şeyler var ama yani gitmedim. Bu benim bindiğim, şu an bindiğim gemi oraya gitmiyor. Sadece etrafında geziyor. Buraya giden bir gemi de var ama o günde sadece dört kere sefer yapıyor ve e, benim zamanlarım pek uyuşmuyor. Eğer buraya gitseydim e, geri dönemeyecektim evime. Öyle bir sıkıntı vardı. O yüzden e, oraya gidemedim. Bilmiyorum, ileride belki giderim. Hani orada ya değişik değişik şeyler de var. Onu da bilmiyorum, ileride belki gösteririm ama tekrar buraya gelir miyim bilmiyorum. Sadece bu ada için. Aa, belki kendim gelir. Ee, bakarım yani. Ve tam burada bu büyük duvarı aşarak dış denize açıldık. Sallantı daha da fazla olmaya başladı. Çünkü dış deniz olduğu için daha da e, şiddetli bir şekilde sallanmaya başladı gemi. Ama yani bir sıkıntı olmadı <laughs> neyse ki benim için. Hani korkmuştum bayağı. Belki denizde midem bulanır diye bayağı korkmuştum ama bir sıkıntı çıkmadı. Ee, bayağı sallantılı bir <laughs> macera oldu. Ama görüyorsunuz hani uzaktan, restoranda uzakta gördüğümüz şeyi bayağı yakından görüyoruz. Yani kayaların şeklinin ne kadar tuhaf olduğunu görüyoruz. Hani peri bacaları gibi hani. Peri bacalarında rüzgardır, tozdur, bunlar kayaya temas ederek kayaya oyuyorlardı. Burada deniz oymuş kayaları. Bu şekilde değişik şekillerde e, tepecikler oluşmuş. Onu görüyorsunuz burada. Ve sonra da gördüğünüz gibi ya bu denizleri gördük işte, gezdik, bayağı güzeldi. Denizler masmaviydi. Sonra bir anons geçtiler, geminin altına geçin diye. Geminin altı var. Bu da benim size sak- saklamadım. Gerçi de küçük sürprizim. Gördüğünüz gibi geminin altı gözüküyor. Yani camla kaplamışlar. Cam, yani cam pencereleri var ve geminin altı gözüküyor. Buradan balıkları görebiliyorduk normalde. Fakat gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. <laughs> Bunun nedeni hani buranın e, ayarlanmış bir yer olmaması, hani akvaryumlar gibi olmaması, normal do- doğal bir deniz olması. Bu yüzden hiçbir şey gözükmüyor tabii, doğal bir şey olduğu için bazı günler gözükmüyormuş, bize öyle dediler. Ben dedim tüh ya, en kötü güne gel- denk geldik demiştim. Tam derken alttan böyle kayaklar gözükmeye başladı. Görüyorsunuz hani yeşil bir şey, o kadar da güzel değil. Yani normal kayaklardı. Bu, bunları mı görmeye geldim <laughs> falan demiştim. Ama yavaştan balıkları görüyorduk. Yavaştan balıkları görüyorduk. Sonra da gemi durmaya başladı. Tabii motorunu durdurunca su daha da böyle e, temiz bir şekilde, şeffaf bir şekilde görünmeye başladı. Yavaş yavaş o balıktır, budur, odur. Onları onlar gözükmeye başladı. Çünkü yukarıdan yem atıyorlar. Ee, işte o çalışanlar. Balıklar da yaklaşıyor böyle. Bir, bir sürü çoğalmaya başladı falan. <clears throat> Bir süre sonra anons geçtiler. Yukarı çıkabilirsiniz, balık şovu bitti diye. Birkaç saniye sonra zaten balıklar da dağıldı. Yem atmayı e, kesin, kesince görevliler.
Burada yukarıya çıkınca bu görevlinin bir şovu varmış bize. Ben bundan bir haberim yoktu. Adam böyle <laughs> ben bu adamın şey yem atış sev- şey, şeklini çok seviyorum ya. Böyle adam yaymış oraya atıyor işte böyle. Amına koyayım <laughs> dermiş gibi çok iyi oluyor böyle. Bu gösteride bir on on beş e, dakika sürdü bu şekilde. Geminin öbür tarafına geçtiler şimdi. Ben e, yani zaten göreceğimi gördüm. Balıklara, balık diyorum pardon. Kuşlara yem atıyorlar. Yani göreceğimi gördüm dedim ve denizi çekmeye başladım. E, bu deniz görüntüsünün tam sürümüne e, bir link koyacağım altta. Oraya e, gidip bakabilirsiniz. Hiç kesilmemiş sürümü var orada. Oradan gidip izleyebilirsiniz. Çünkü görüntüleri gözümüzle görebilmek ayrı bir şey, videoyla göstermek ayrı bir şey. Burada gözle görmek çok güzel bir hissiyattı. Yani bazılarınızın canı sıkılır sadece deniz görmek. Biz her gün görüyoruz abi. Biz zaten Marmara'da, Karadeniz'de her, her gün zaten görüyoruz diyorsanız yani buraları geçebilirsiniz. Alttaki videoyu izlemeyebilirsiniz yani. Ama bilmiyorum, eğer hoşunuza gidiyorsa bu tür şeyler e, izleyebilirsiniz. Aşağıda linki bıraktım. Oh, sallantılı ma- macera mı, gezi mi diyeyim, ne, ne, ne bir şey bitti işte. Bayağı güzeldi. Şu an otobüs bak zamanına bakmam gerekiyor. Arabam yok. Arabam olsaydı yani bu tür küçük şehirlerde yaşayacaksanız araba şart bu arada. Benim gibi otobüsle gidip gelen çok çok az insan var. Yani zaten otobüs saatlerini görüyorsunuz. Aşırı azlar. Şu an on dört kırk dört, on beş otuz yediye kadar bekleyeceğiz ya da ama şu şeye gidiyor. Şuna gidiyor, şuna gidiyor. Okey. Otobüs geliyor bir tane. Ona ben binip gideyim bakalım. Bundan sonra istikamet neresi? İstasyona, Nango istasyonuna geri döneceğim. Oradan da evime doğru yavaş yavaş gideceğim. Son bir yere daha uğramak istiyorum. Ama neresi daha düşünmedim. Şimdi yolda düşüneceğim bunu. Bakalım ya, bir yere gidelim. Bir şeyler yapalım. Bugünkü güzel tatil mi diyeyim, macera mı diyeyim, onu kapatacak, şenlendirecek güzel bir şey bulayım. Belki bir yemek, bilmiyorum. Bir dakika, o oradan geçiyorsa, e şu tarafa doğru gidiyorsa otobüs durağı orada olur, evet. Orada beklemem gerekiyor, yoksa benim önümden geçecekti otobüs. Çok güzel. Fark ettiğim çok iyi oldu. Görüyorsunuz değil mi ya? Hiç evler falan az da genellikle dağ falan var yani. Orada mesela bina yapman imkansız. Yerler de var gerçi hani yapabileceğiniz ama yeni kimse yaşamak istemiyor yani. Zaten eski evler bayağı çok görüyorsunuz yani. Yeni yapılan evler hiç yok neredeyse. Yani yok yani burada. Bayağı hepsi eski. Niye? Çünkü dediğim gibi yeni insan gelmiyor artık. Japonya bu şekilde e, çocuk doğumu düşük gitmeye devam ederse burası da artık, aha otobüsüm geldi, terk edilmeye yüz tutmuş bir yer olacak.
Evet, şu otobüse bir bineyim bakayım. Evet, Aburatsu otobüs durağına vardık. Bundan sonra Miyazaki istasyonuna giden otobüse bineceğim. Oradan da, gerçi hiçbir yere gitmeyeceğim. Oradan ben size güzel bir omlet dükkanına, dükkana gideceğim. Götüreceğim diye gideceğim çünkü ben gidiyorum. Orada yemeğimi yiyeceğim. Oraya gidene kadar saat on sekiz olacak. Şu an saat on altı. Bir iki saatlik otobüs yolculuğu. Evet. Sıcak. Çok sıcak. Hayvan gibi sıcak burası. Ya gölgedeyim şu an, iyiyim de. Yani hemen gölge olmayan yere gidince yanıyorsun bildiğin. Saat on sekizde tekrar buluşalım. Evet. Miyazaki'ye geldik abi. İstasyona geldik. Şu anda. Bu kadar küçük yerden gelince burası büyük bir şehir gibi hissettiriyor. Ya Tokyo'yla falan şehir deyince onlar aklıma geldiği için orayla kıyaslıyorum. O yüzden e, bu burası küçük kalıyor <laughs> onun yanında. Ama gene de bayağı büyük hissettiriyor. Tabii burası da şeyci. Hani omurice satılıyor normalde ama ben buradan omlet yiyeceğim. Neyse içeriye geçeyim, oturacağım. Evet, mekana geldik. Şeyimi söyledim, omletimi söyledim. Yanında miso çorbası verdiler şöyle. Evet. Yani normal miso su. Tüy olarak İtalyan falan değil mi oğlum omlet? İtalyan, Fransız, bilmiyorum her neyi seçtim. Bayağı bir şey gezdik. Ben hep şehirde geziyordum. Miyazaki şehrinin içinde geziyordum. Bu dışarıda nasıl bir turizmin olduğunu falan anlatıp göstermek istedim. Umarım ileride de gezmeye devam ederim ya bu şekilde. Japonya'nın bir taraflarını, her yani orayı burayı, Türkiye'ye giderim ya da başka bir dünyaya giderim. Değil mi? Gezmeyi seviyorum, o yüzden umarım ileride bir yere gidip bir şeyler yapabilirim. <laughs> Bilmiyorum şu anda. Aklıma pek bir şey gelmedi. Ustam şifa mı ya? Şuna bir baksana. Bak hele şuna bak bak. Bak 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 bak. Danimarka gör bunları bak. Şöyle açıyorsun içini falan. İçinden kıyma çıkıyor. Kıyma. Etrafında da domates sosu var böyle. Mozzarella peyniri. Bu şekilde bir şey. Pahalı bunlar. bin üç yüz mi bu? Bir tek bu. Bayağı pahalı olduğu için genelde yemiyorum ama bugün kendime bir ödül <laughs> vereceğim. Ödülün sebebi de yok yani. Oh, oy kuzum ya, şuna bir bak hele ya.
Ustam aklımı başımdan alıyor. <laughs> Peynirlere bak ya. Bak hele şuna. Ha bir de küfür et veya etme diyen oluyor. Ben bu şekilde konuşuyorum normalde zaten. Olabildiğince rahat bir şekilde gezmek istediğim için devam edeceğim. Belki bir şekilde keserim. Bazılarını bırakacağım bilerek. Neden? Çünkü ekranda kendimi görmek istiyorum. Edit yaparken, ondan sonra gittikten sonra kendimi görmek istiyorum. Böyle bir YouTuber değil. O yüzden küfür koymaya devam edeceğim. Ama tabii dozunda yani, çok da <laughs> abartmayacağım. Bu videoların iki tane amacı var benim için. Birincisi, üç tane gerçi. Birincisi Japonya'yı sizlere tanıtmak abi. İkincisinde aa, Türkçeyi unutmamak. Ki zaten bunu başardım. Böyle yayın yaparak bunu başarıyorum zaten. Üçüncüsü de kendi hayatımı bir yere saklayabilmek. Sadece yaşayıp gitmektense bir video şeklinde bırakmak, sonradan belki bilmiyorum, bir yıl sonra, iki yıl sonra, beş yıl sonra bunu oturup izlemek istiyorum. Sebebi budur. Bugünkü videomuzu burada ben sonlandırıyorum. Hepinize iyi günler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olun falan pişman işte. Klasik YouTuber şeyleri. Ee, yani umarım hayatınız güzel gider. Nerede yaşıyorsanız. Bakalım yani ne olacak. Hadi ben gittim. Görüşürüz.